Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Stick War Legacy'de hikayeli modumuza devam edeceğiz. Biliyorsunuz 5 tane elit artı 2 tane merikle sonsuz moda girmiştik. Sonsuz modda 6. günde bırakmıştım arkadaşlar. Ama şöyle bir şey yapacağım. Gerçekten o videomuzun altına bayağı bir yorum atmışsınız. Onlardan çıkarak artık her yorumu alacağım. O yorumdaki istenilen karakterler ve istenilen oyun şeklini bitirene kadar gideceğim. Böyle yarım kesmeyeceğim. Bu ilk videomuz için bu şekilde, ilk videomuz olduğu için yarım kesmiş oldum. Baktım yorumlar geldikçe dedim ki yarım kesmeyelim. Abi al yorumu, onu yap. Nereye kadar gidiyorsa git, onun videosunu çek. Şimdi kaldığımız yerden oyna, sonsuz mod 6. gece devam ediyoruz. Dediğim gibi aklınızdaki hikayeleri yazın arkadaşlar. Aklınızdaki hikayeleri yazın. Bu arada bitene kadar, komple bitene kadar hiç ellemeyeceğim. Yani 5 meric, 2 elit, pardon 5 tane elit, 2 tane meric, yani şifacının videosu bugün bitecek abi. Bugün bitecek. Bugün kaç bitireceğiz. Bakalım kaçıncı güne kadar gidecek. Şimdi bire bismillah dedik abi. Başlattık. 6. gün. Ara ara kesintiler yapacağım. Ara ara girerim. Atıyorum işte 7-8'i keserim. 9. gün girerim veya 10. gün girerim. Sonra bir daha keserim. Ta ki askerler bitene kadar abi. Askerler bitene kadar bu şekilde bu videoyu tamamlayacağız. Bu arada siz de videomuza like atmayı unutmayın. Gerçekten öbür videomuzda güzel şeyler geldi. Güzel şeyler geldi abi. Dediğim gibi parayla çıkardığınız şeylerde, birliklerde bak şu zıplayan hayvanlar var ya, bunlar çok kötü. Bu zıplayan hayvanlar çok kötü. Parayla çıkardığınız şeylerde arkadaşlar kostüm giydiremiyorsunuz. Bu parayla çıkardıklarınızda kostüm giydirebilseydiniz on numara. Bak bir tane şu ilk gelen var kostümlü. Buz kostümü var. Öbürlerinde yok. Görüyor musunuz? Bak şöyle nasıl çıkarırım ön plana? Ha, şuraya çıkarayım. Gördüğünüz gibi bir tek bunda var kostüm. Örneğin şunda kostümü çıkarmışız. Bunda kostüm yok. Bir de şeylerde varsa var. Madencilerde görmüyorum. O zıplayanlar harici bugünü biz kolay bir şekilde hallederiz arkadaşlar. 6. geceyi bitiririz. Bakalım 7, 8, 9 kaça kadar gideceğiz. Ya benim tahminim bir 25 gece olur. 25 gece olur. Bir saldır diyelim ya. Bunlar basitler. Hiç değilse bitirmiş olalım hızlı bir şekilde. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Şu 6. geceyi bir bitirelim. Dediğim gibi ara ara girişlerim yine olacak benim. Gel abi gel. Boş ver, hiç uğraşma. Onlar bana gelsin. Ben onlara gitmeyeyim. Abi bir tane şey vardı biliyor musunuz? Yorumlar kısmından. Şimdi aklıma gelmiyor. Ama onu mutlaka yapacağım. Gerçekten çok güzel bir şey vermiş bize. Hikaye vermiş. O hikayeyi yapacağım. İnşallah bir sonraki Stick War Legacy videosunda göreceksiniz. Sizden gelenler abi. Sizden gelenleri yapacağız. Evet, 6. geceyi bitirdik.
Arkadaşlar 10. geceye geldik. Bir tane kaybımız var. Elit birliklerden bir tane spertonumuz gitti. Şifacılar yetişemedi. Bizim şu merikler yetişemedi. Dışarıdan ok atanlar var ya, ok diyorum, zehir atanlar var ya, onlar abi bir tane spertonumuzu götürdü. Hiç ettiler. Bir spertonumuz gitti. İlk kaybımızı verdik. 9. gecede ilk kaybımızı verdik. Başka kaybımız yok. Bir tane sperton kaybımız var. Ama şeyler olduğu sürece adını siz getirin. Zehirler gelmeye başladığı sürece buna bir çare bulmamız lazım. O çünkü okçular yetişemiyor. Şurada çok fazla birlik var. Merik şu şifacılar en öndekilere şey yapamadı. Zehrini götüremedi. Elle götürüp ben biraz halletmeye çalıştım ama maalesef olmadı. Maalesef olmadı. Bir sperton kaybımız var. Şimdilik bir sperton. Çoğalmasını istemiyorum. Ne geliyor? Aa, Diit Kayler geliyor. Bak bunlara benim müdahale etmem lazım. Diit Kayler'e. Abi bir tanesini ben seçili tutayım da şurada. Diit Kayler'i elle öldürmem lazım. Geldi ya. Evet geldi arkadaşlar. Geldi geldi geldi. Diit Kayler geldi. Saldırı yapın siz. Mecburum. Mecburum. Abi mecburum. Mecburum. Oğlum. Şunu bir öldürür müsün ya? O hariç hepsine vuruyorum, bakar mısın? Abi öldü. Geri gel. Diit Kali'yi öldürdüysek sıkıntı yok. Evet, 10 günü de sıkıntısız atlattık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gece 14 kaybımıza bakın. 10 sperton bir okçumuz kayıp. Bir önceki gece 13. gece sperton ve mega sperton, dev spertonlarla set çektiler. Arkada büyücüler bizi zehirleyerek mahvetti. Bir önceki yani 13. gece mahvolduk. Çok fazla sperton kaybımız var. 10 tane sperton kaybımız var abi. Başladığımızdan beri totalde 10 tane. Ha basabilir miyiz? Basarız. Baksanıza 16.000 altınımız var ama dediğimiz gibi müdahale etmiyoruz. Aldığımız 5 elit asker artı 2 merikle kaçıncı geceye kadar gidecek onun hesabını yapmaya çalışıyoruz. Şu andaki gelen yeni şeyimiz ölü boss. Güzel. Sanmıyorum. 20. geceyi çıkaracağımızı sanmıyorum. Ama bakacağız. 20. geceyi çıkaracağımızı sanmıyorum. Bak yine bir Diit Kay geldi ya. Bunlar da sıkıntı. Abi Diit Kay'lar da sıkıntı. Saldırın deyip ancak bunları şöyle hani bana doğru çekersen bir nebze ama çok fazla da çekim olacağını sanmıyorum. Şunu indirmemiz lazım abi. Diit Kay'lar bizim okçuları çektiği için bir nebze, bir nebze, bir nebze, bir nebze, bir nebze, bir nebze okçuları kurtarmış olalım bari. Diit Kay öldü değil mi bu arada? Evet öldü.
Yani bir sonraki turda şöyle söyleyeyim. Bir sonraki turda birkaç tane boss gelirse mahvoluruz. Giren askerimiz yok. Bari sizler can bassaydınız ya. 15. gece bakar mısınız? Sınırın altına düştük. Hiç iyi bir gece geçmeyecek bizim için. Bir elim spertonları bas diyor ama işte challenge'ın anlamı kalmıyor. Kaç geceye kadar gideceğimizi tam göremeyiz o zaman. Yoksa bir elim yani diyor ki spertonları sen bas. Ne de olsa sende şey de var, anladın mı? Okçuları tek tek öldür. Okçuların yerine sen kendi okçunu bas. Hiç değilse zayıflatma şeyini kullanırsın. Ha bak. Anladın mı bak olaya bak. Bak bunu çekmeye çalışıyor abi. Deed kaylardan bunları ya bu şekilde koruyacağız ya saldırarak koruyacağız. Şu anda mantıklı olan saldırmak ama. İki tane Deed kayı. İki Deed kayı. Bunları ben şöyle geriye doğru çekebilir miyim? Bak bunların hepsi bana gelecek. Bir hepsi ön tarafı rahatladı. Bak yapma yapma. Ya şu zehirliler arka planda bizi çok harcıyor. Şunları bir öldürebilirsem. Bak gördünüz mü? Birini öldürsem yeter. Birini öldüreyim. Öldüremedim. Gitti. Mahvettiler bizi. Şunu bir tane verir misin ya? Zaten çok az kaldı şunlar. Can yenilemedin değil mi? Geber. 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 Ölmeni istiyorum. Öl artık. Abi şu zehirleyenler bizi mahvediyor. Zehirleyenler, zehir atanlar. İşte bak vampı geçireceksin aslında bunlara. Tamam mı? Bak kaç tane kaldığımıza bakalım. 19 okçu, 10 tane sperton. Her seferinde bir bir gidiyoruz. 16. gece. Aslında iki meric olayı kurtarıyor. İki meric basabiliyor da dediğim gibi bir öncekinde yetişemediler abi. Zehirleri yetişemediler. Şuraya iki tane şey sperton bassam mı ya? Elim gidiyor bas diye. Hatta arkaya okçu da basabilirim. 5 tane. Hiç değilse dondurma büyüsü yaparlar. Ha bak iki tane şey. Yapmayın ya. Mecbur şuradan şöyle yaklaş. Abi yaklaş. Bir tık şunları arkada tutabilirsem. Aha büyük bosslar da var. Ölü bosslar da var. Oğlum. Devam et. Dur vurma. Vurma devam et. Evet. Bu gece mahvolduk arkadaşlar.
Bu gece mahvolduk. Bu gece bittik. Şunu. Hala geliyor. Vurma, vurma. Hala geliyor. Vurma. Okçuları çektiler ama bayağı okçu çektiler ya. Kendimi koruyarak bakayım. Ya vuramıyorum bak. Adama vuramıyorum ki. Anladın mı? Olay çok... Aa! Benim merikler gitti. Arkadaşlar merikler gitti. Can basacak hiçbir şey kalmadı. Vay be. Kostümler olmadan bak o kadar adam hiçbir işe yaramıyor. Zor çıkardık. Abi 5 tane sperton kaldı. 11 tane de okçu. Şu an var ya savaştan yeni çıkmış, nasıl diyeyim, yani gücü kaldıramayacak askerin orduları gibiyiz. 16. gece. 17'yi zor gördük. Sen müdahale etmesen 5 elit birlikte buraya kadar arkadaşlar. Müdahale şart. Şu ne lan? Bir saniye sen değil. Aa, bizim şeyin mezarı. Vallahi görmediydim daha önce. 17'yi atlatamayız arkadaşlar. 17'de sanmıyorum. 17'de bizim heykel gider. Göreceğiz. Şimdilik iyi gidiyor da şu şeyden zor kurtarırız. Çünkü canlar da yok. Evet. Allah rahmet eylesin. Başımız sağ olsun. Buraya kadarmış. Ama hala direniyorum bak. 17'yi çıkaramayız. Hala direniyorum ama yok abi. Geldiler. Spertonlar bitti. Öndeki spertonlar gidince arkadaki okçular biraz zor dayanır. Bittiler. Geçmiş olsun. 23.000 altın. Vay be. Şunlardan ben asker bassaydım. O kadar askeri siz basabilseniz. Hadi. 17 gece gördünüz mü? O kadar askeri siz basabilseniz daha fazla gider. Aynı şeyi. İki tane de meric koyacaksınız. Ama maalesef arkadaşlar hayatta kaldığımız süre 17. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yorumlar kısmına bekliyorum. Yorumlar kısmında sizin verdiğiniz şeyleri artık bu şekilde tek videoda bitene kadar şey yapacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.